Kur'an'ı okuyup onu bilmeyen, Kur'an'ı büsbütün büsbütün terk eden, Kur'an'ın hükümleriyle amel etmeyen bir toplum haline geldi bu millet. Kur'an'ın hükmüyle amel etmeyen bir millet haline geldi bu toplum. Okumadılar yüce kitabı, birlemedi bu toplum yüce Rahman'ı. Terk ettiler Kur'an'ın hükümlerini. Kur'an'ı arkasına atan bir toplum oldu. Birlemediler yüce Rahman'ı. Kur'an'la amel etmeyen bir toplum oldu. Durmadan okudular Arapçasını, öğrenmediler onun anlam şartlarını. Terk ettiler onun hükümlerini. Kur'an'ı terk eden bir toplum oldu. Kur'an'ı terk eden bir toplum oldu millet. Bu gidişin sonu, sonu zillet. Ne yazık ki Kur'an'ı terk ettiler. Terk ettiler bu toplum, bu toplum millet. Okudular, okudular, rant sağladılar. Rabbi için hiç çabalamadılar. Bir olan Rabbini, Rabbini tanımadılar. Kur'an-ı Kerim'i terk eden toplum, Kur'an-ı Kerim'i terk etti bu millet. Bu gidişin sonu, sonu zillet. Terk ettiler Rabbinin Kerim kitabını. Ne hale düştü, düştü bu millet.
Hristiyan, Yahudiler, ateistler gülüyor. Bu toplum ile alay ediyor. Rabbinin kitabını terk eden bu topluma uzaktan onlar kıs kıs gülüyor. Rabbinin kitabını terk ettiler. Durmadan Arapçasını okuyup dile getirdiler. Helal haramı nedir bilmediler, bildirmediler. Rabbinin hükümlerini terk ettiler. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, amel etmeyen, helal haramı nedir, nedir bilmeyen, Rabbinin kitabıyla amel etmeyen, ölü kitabı yaptılar güzel kitabımızı. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah berekatuhu kardeşler. <coughs> Böyle bir ilahi ve böyle bir sohbet istediler hayırlısıyla. Sohbet yaptırdık. Bir de böyle ilahi hayırlısıyla istediler. Çok ama çok acıklı bir durum. Bunu söylerken de kardeşler ne yazık ki gözümden yaşlar geliyor. Çünkü o kadar çok acıklı bir durumumuz var ki elin Hristiyanı, Yahudisi karşımıza geçmiş kıs kıs gülüyorlar. Biz Müslümanlar içerisinde yıllardan beri yerleştirme adamla ajanlarımızla onların artık okuduğu Kur'an-ı Kerim amel etmeyen, Arapçasını durmadan su gibi okuyan fakat helal haramıyla hükümlerini terk eden, gerçek sahih dini rafa kaldıran, çakma uydurma bir din yaşayan, meallerle de oynadılar. Bu hale olan bir toplum haline geldiği için adamlar bizle alay ediyor. Adamlar bize gülüyor kardeşler ne yazık ki. Çok acıklı bir durumumuz var. Adam dediğin gibi geçen sohbetimde yetmiş sekiz yaşına gelmiş hafız. Su gibi Kur'an-ı Kerim okuyor Arapça ama Türkçesinden de bir ayet bile ezberlememiş ne demek istediğini. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı cehennem ayetlerinde, ateş ayetlerinde, azap ayetlerinde ağlıyor. Ağlıyorlar. Bunlar ise adam yetmiş sekiz yaşına gelmiş hafız, kırk yıldan beri hafızım diyor ama kardeşler, bacılarımız hakkını helal etsin, kadınların ay halinde ağlıyor. Neden buraya ağladın? Sen neden bu ayeti ağladın? Ağladığın ayeti biliyor musun diye sorduğumda da yo bilmiyorum.
Bilmiyorum nereye ağladım, içimden geldi ağladım diyor. Subhanallah. İşte bu toplum bu hale geldi. Toplum tevhidi terk ettiği gibi, toplum la ilahe illallah'ın kuru bir kelime olduğunu zannediyor, anlam ve şartlarını bilmediği gibi, şirk küfür içinde yüzdüğü gibi, Allah'ın Azze ve Celle'nin kitabını da kardeşler ölü kitabı yaptılar. Su gibi oku oku yanık yanık okuyor desinler diye. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi, sen Kur'an-ı Kerim okudun mu? Mahşer günü soruldu, okudum. Okudum ya Rabbi. Hayır, sen onun güzel yanık yanık okuyorlar desinler diye. Yani sen desinler diye okudun. Halk da bunu dedi dediği gibi. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in de aynı şekilde ümmetimin hafızları, çoğu ekserisi Kur'an hafızları dediği gibi kardeşler ne yazık ki toplum bu hale geldi. Oysa müminin Kur'an-ı Kerim okuyan, helal haramıyla amel eden olduğunu söylemesine rağmen yine sahabelerin de on ayet okuduklarında onun helal haramıyla, hükümleriyle amel etmedikçe diğer on birinci ayete geçmedikleri gibi ne yazık ki bu toplum bunları terk ettiler. Bu toplum yeni bir yeni bir din anlayışı, Hristiyanların, Yahudilerin içimize yerleştirdiği o yeni din anlayışıyla amel ediyorlar. Tıpkı Diyanet'ten birçok kişinin yüzünü sansürleyip de gerçek din rafta duruyor, sahte bir din anlayışı var. Ondan dolayı ben işte istifa ettim, ondan bu işi bıraktım ve vebalinden korktum dedikleri gibi ne yazık ki bu hale geldi kardeşler bu toplum. Yani çok ama çok acıklı durumumuz var. Bu konuyu ben sabahtan akşam, akşamdan sabah konuşsam bitmez. Malum şimdi yokuş çıkıyorum kardeşler. Sırtımda da yük var. Çok ama çok acıklı bir durum. Allah Azze ve Celle korusun. Ne diyeyim yani, bu konu çok ama çok konuşsa bitmez. Kardeşler, onun için buradaki marifet hafız olmak, Kur'an'ı güzel okumak değil, helal haramıyla amel etmektir. Hafız olmuşsun fakat münafık olursun. Allah Resulü'nün dediği gibi helal harama amel etmezsin. Hükümlere amel etmezsin, helal haramı terk edersin ve onlar münafıklardır diyor Peygamber Aleyhisselam ve münafıklar da cehennemin en alt tabakasında diyor Allah Azze ve Celle Nisa suresinde. Onun için dikkat etmek gerekir. Biz Kur'an-ı Kerim'in helal haramıyla amel etmek zorundayız. Hükümleriyle amel etmek zorundayız. Sakın bunu unutmayalım kardeşler. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.